Bir ülkenin, bir ilin, bir şehrin, belki de ilçenin, daha da yerele inersek, sivil toplumu, o kuruluşları ne kadar güçlü olursa, o platformlar ne kadar etkili olursa, şehrin sorunlarına yönelik çözüm önerilerini ne kadar sık dile getirebilirlerse, o şehrin gelişmişliği de, o ilin gelişmişliği de bir o kadar aynı paralelde yükselir. Şanlıurfa'da sivil toplum örgütlerinin etkisi günden güne artmaya devam ediyor ve yeni sivil toplum platformları da kurulmaya başlandı sevgili izleyiciler. Onlardan biri de URFA Düşünce Platformu. Şanlıurfa'ya bir araya gelen bir grup aktivist de URFA Düşünce Platformlarını kurdu ve logolarını da belirlediler. Hayırlı ve uğurlu olsun. Kent için inşallah, şehir için inşallah o platform etrafında o güzel bir dinamik oluşturup çözüm önerilerini, sorunlarla ilgili çözüm önerilerini sık sık dile getirirler.
Gazeteci yazar Mehmet Emin Kuş'un önerisiyle ve İş Adamı Gençlik Vizyonu Derneği Başkanı Mustafa Pakır öncülüğünde Güneydoğu Medikalciler Derneği Başkanı Ahmet Bulut, İnsat Şanlıurfa Derneği Başkanı Mustafa Eser, eğitimci yazar Yunus Çoban ile birlikte Urfa'nın özgürlük, demokratik ve insan haklarına saygılı her türlü konu ve işleyişin takibi, kontrolü ve fikir üretme konusunda çalışmalar yapılması yaşanılabilir bir memleket özlemi adına kuruldu. Tamamen toplumsal sorumluluk taşıyarak hareket edecek platformun amacı, kentin sorunlarını çözmek, yol göstermek, siyasi partiler, kurumlar ve bürokrasi ile halk arasında köprü olmak, kent adına öneriler sunmaktır.